Merhabalar arkadaşlar. Bugün salma aşı yapacağız. Osmanlı saray mutfağında özel bir yeri olan salma aşı aslında ismini pişirme tekniğinden alıyor. Salma dediğimiz teknik pilavlarda da kullandığımız kaynayan suyun içerisinde haşlama yapmak, kaynayan suyun içerisine pişirilecek ürünü salmak gibi bir anlamla oluşturulmuş salma tekniğiyle yapılmış. Ve içerisinde bulunan özel şekillendirilmiş hamurların salma tekniğiyle pişirilmesi nedeniyle bu ismi almış. Şimdi tarifimize geçelim ve malzemelerimiz neler görelim. Malzemelerimizin içerisinde tuzumuz, karabiberimiz, sarımsağımız, tatlandırmak için sirke ve balımız var. Et kullanıyoruz, nohut, badem, nane kullanıyoruz ve mutlaka safran kullanıyoruz. Ve etimi tenceremin içerisine alıyorum. Üzerini geçecek ölçüde soğuk su ilave ediyorum. Soğuk su kullanıyoruz çünkü soğuk suyu kullandığımız zaman pişmeyle birlikte, suyun ısınmasıyla birlikte etin vitamini, lezzeti, minerali suya çözünebiliyor ve biz yemeğimizde suyunu da kullanacağız. Bu nedenle soğuk suyla pişirme yapıyoruz. Etlerimiz pişerken safranımızın içerisine sirkemizi ilave ediyoruz. Biraz da su ilave edip bekletiyoruz. Bademlerimizi soyabilmek içinse yine üzerine geçecek kadar sıcak su ilave edip sıcak suyun içerisinde bekletiyoruz. Şimdi bir başka ön hazırlık, sarımsağımızı dövüyoruz. Sarımsağı daha fazla kullanmak da mümkün. 3-4 tane kullanmak da mümkün. Benim sarımsağım oldukça iri idi. O yüzden bir tane kullandım. Yaklaşık 3 diş sarımsağı eşdeğer idi. Siz normal boy sarımsaklarda 3-4 diş kullanırsanız daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Ve bir kaşık kadar da nane ile birlikte iyice eziyorum. Hatta sarımsağın nemiyle nanenin yapışır vaziyete gelmesini sağlayacak ölçüde ezmeye devam ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi artık sarımsakla ezilirken nanemiz yapışır vaziyette. Şöyle gördüğünüz gibi bu noktaya gelene kadar eziyoruz. Evet, bademlerimi sıcak suyun içerisine almıştım.
Şimdi çok rahatlıkla kabuklarını gördüğünüz gibi soyabiliyorum sıcak suyun etkisiyle. Bir 10 dakika kadar sıcak suda beklemesi yeterli oluyor çiğ bademin. Ve şimdi sirke ve su ile bekletilen safran ya da haspirimiz var. Onu süzmek için bir bone kullandım ben. Tülbent de kullanabilirsiniz. Bu arada bu yemek için zerdeçal, toz zerdeçal kullanımı da mümkün olduğunu yazan kayıtlar var. Orijinalinde elbette ki safran ama safran hem kolay bulunabilen hem de ucuz olan bir ürün değil. Ben de haspir vardı. Ben haspirle yaptım. Ve şu an hazırladığımız sirkeli, safranlı ya da haspirli suyun içerisine bir kaşık kadar da balımı ilave ediyorum. Ve balımı bu suyun içerisinde iyice eritiyorum. Bu da bir başka ön hazırlığım. 300 gram kadar etimizi üzerine soğuk su koyarak, üzerine geçecek kadar soğuk su koyarak haşlamaya aldık. Kefini kaynamaya başlamadan evvel topladık. Etin suyunu süzmeyeceğimiz için, yemekte suyunu da kullanacağımız için bulanık olmaması gerekiyor. Bu nedenle kefini mutlaka almak gerekiyor. Bir bardak kadar haşlanmış nohutumuz var. Bakın etimiz yumuşadı. Yaklaşık 2 saat pişti. 2 saatin ardından bir bardak nohutumuzu ilave ettik. Zaten haşlanmış ve ön pişirmeden geçirilmişti. Bir 10-15 dakika kadar da nohutla birlikte pişti. Lezzetleri birbirine geçti. Şimdi hazırlamış olduğumuz haspir, sirke ve bal karışımının yarısını bu suyun içerisine aldım. Yemeğimizin içerisine aldım. Yahni tekniğiyle pişirilen bir Osmanlı yemeğidir bu. Ve tuzumu ilave ediyorum. Tuzumu da ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Lezzetlerini iyice birbirine geçiriyorum. Bu arada bir hamurumuz var. Bu yemek için kullanacağımız. Bir bardak kadar unuma şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Çok az suyla yumuşak denilebilecek, özellikle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yapıyorum. Kulak memesinden aslında bir tık daha sert olması istediğimiz bir şey. Çünkü su içerisinde pişecek. Haşlama yapılacak. Yemeğe ismini veren teknik işte burada çıkacak meydana. Salma tekniği bu hamur parçalarıyla yapılacak. Şimdi hamurumu güzel yoğurdum, iyice açarak ve toplayarak elastiki bir hamur elde ettim.
Ve onu ince bir rulo haline getirdim. Şimdi küçük küçük kesiyorum. Bu kestiğim küçük parçaları elimle şekillendireceğim. Hemen şekillendirmeyi de gösterelim. Şöyle iki parmağımın arasında bastırarak para şekli veriyorum. İnceltmem lazım çünkü su içerisinde pişecek, haşlanacak ve dolayısıyla daha bir suyu emerek, çekerek, şişerek kalınlaşacak. Ben çok kalınlaşsın, çok hamur hamur olsun istemiyorum. O yüzden biraz ince olacak şekilde bastırmak gerekiyor. Evet, yine kalan parçamı da aynı şekilde rulo yaptım. Kesiyorum ve kestiklerimi şöyle işaret parmağımla baş parmağım arasında şöyle sıkıca bastırdığımda para şekli oluşmuş oluyor. Evet, bu arada etim, nohutum, safranlı, ballı, sirkeli suyumla birlikte lezzetlendi. Bademlerimi soymuş olduğum çiğ bademlerimi ilave ettim artık. Bademleri son aşamaya yakın ilave ediyorum. Bunun da sebebi şu, bademi çok fazla pişirmek istemiyorum. Kıyır kıyır son tabağımızda ağzımıza gelsin istiyoruz. Evet, kaynama noktasına gelmiş suyumuzun içerisinde tuzumuzu ilave ediyoruz. Tuzla birlikte suyun kaynamasını bekliyoruz ve ardından hazırladığımız hamur parçalarını salıyoruz. Suyun içerisine salıyoruz. İşte yemeğin ismini veren teknik hem etin salma hem de hamurunun salma tekniğiyle pişiriliyor oluşu. Aslında bu yemek Osmanlı mutfağında yapılan 4 temel pişirme tekniğinden yahni tekniğiyle hazırlanan bir yemek. Evet, başka bir tavaya tereyağımı alıyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar tereyağı. Tereyağımı eritiyorum ama tamamen yakmıyorum. Tamamen erimesini beklemeden hatta hemen sarımsak ve nane karışımımı ezmiştim biliyorsunuz. İlave ediyorum ve ardından da haşladığım hamurlarımı ilave ediyorum ve hamurlarımı bu sarımsaklı, naneli, tereyağlı sos içerisinde şöyle bir çeviriyorum. Kalan sirkeli, haspirli ve ballı karışımımı da ilave ediyorum. Hem sarımsaklı, hem ekşili, hem tatlı bir sos içerisinde hamurlarımı pişirmiş oluyorum. Tabii bu arada bu sosumuzun miktarını kendi damak tadınıza göre arttırmanız mümkün. Daha tatlı, daha ekşi seviyorsanız ona göre hazırlayabilirsiniz. Ve artık hamurlarımı da yemeğin içerisine ilave ettiğim için hamurlarımla birlikte tabaklamaya, porsiyonlamaya başlıyorum.
Şöyle yemeğimden alıyorum arkadaşlar. Hafif suluca gördüğünüz gibi rengi sararmış. Nohutlarımıza, bademlerimize kadar o safranın rengi ulaşmış. Tabii ki lezzeti de ulaşmış. Tabağıma alıyorum ve üzerine hazırlamış olduğum salmalarımı ilave ediyorum. Osmanlı saray mutfağında yapılan yemeklerden çok özel bir örnek olan salma aşımızı bu şekilde hazırlamış olduk. Porsiyonlanmış haliyle gösteriyorum şu an. Oldukça lezzetli ve besleyici. İçerisinde eti, bademi, nohutu ve hamurları olan karbonhidrat ve protein açısından zengin, baharatlarıyla, tatlısıyla, ekşisiyle, tuzlusuyla bir harman, lezzet harmanı diyebiliriz. Yapanların şimdiden ellerine sağlık, yiyenlere afiyet olsun diyorum.